Çok avantajlı şu anda. Kensei yavaş adımlarla geliyor. Kensei'ye çok güzel bir headshot çıktı. Bir oyuncu daha var orada, Fatality. Orada Fatality'de çok iyi bir vuruş Jokes'tan. Harika bir double kill Jokes. İki rakiplerini kontrol ediyor. Patsen var orada, onu karşılayacak. Bir de Rogers var. Oo, çok iyi bir vuruş Chavez. Patsen'e de çok iyi bir vuruş. Niko'ya vuruş çıkar mı acaba? Düştü ama aynı güzellikle Jokes'tan bir karşılık geldi. EMRR'den de bir karşılık geliyor. Arkalayan bir derbeder var. EMRR onu fark edebilecek mi? Şimdi derbeder birinci oyuncuyu vurdu. İkinci oyuncuya çok güzel bir headshot derbeder. Harika oyun derbeder. Oo, Tekin güzelliğine bakar mısınız? Kardelen bir beyin ameliyatı yaptı orada Johan Faust'ta. Rencide edici bir vuruş Kardelen'den. Orada aldı jest. Her hafta size jest yapmak zorunda mıyım ben diyor ama jestini yapmayı ihmal etmiyor jest.